Memiş Oyunda'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Burak.
Ben Serdar.
Arkadaşlar bugün Serdar'la birlikte kollarımızı uzatma oyunu oynayacağız. En uzun kolu olan kazanacak Serdar, tamam mı? Ve bu video sizlerden tamı tamına iki yüz like bekliyoruz.
Uzun kol.
Eğer ki iki yüz like gelirse gerçekten çok mutlu oluruz arkadaşlar.
Evet, iki yüz like.
Değil mi Serdar? Mutlu olur musun?
Evet, çok mutlu olurum.
Ne kadar mutlu olursun? Ben çok mutlu olurum.
Böyle dans ederim.
Dünyanın en mutlu insanı olurum. Bu arada arkadaşlar biz artık Memiş Oyunda kanalımızda hani iki günde bir video atıyorduk ya.
Ben bayağı dans ederim.
Hani bir gün boş geçiyorduk her zaman. O boş geçtiğimiz günlerde e, Serdar'la birlikte shorts videoları atmayı düşünüyoruz, değil mi?
Evet, shorts.
Yani arkadaşlar kanalımızda her gün bir paylaşım olacaktır. O zaman söz beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar şu anda oyunumuza girdik. İlk kim başlasın? Ben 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 ya ben başlayayım bir kere de ya.
Tabii ki de ben. Abi ben ya.
Bir kere ben başlayayım ya.
Abi hep sen başlıyor zaten.
O zaman taş kağıt makas.
Ya taş kağıt makas da kazanıyorsun.
Hadi. Hadi, hadi, hadi. Taş kağıt makas, taş kağıt makas, taş kağıt makas kazandım. <laughs> Evet arkadaşlar hem oyunu öğrenmiş olursun, bak ekran görüntüsü aldı.
<laughs> Niye ses aldım?
Bazen böyle göz kırpınca ekran görüntüsü alıyor. Neyse sana güzel bir oyuna benziyor. Kollarımı uzatmaya çalışacağım şimdi.
Evet.
Kollarımı ne yapmışlar öyle kafese tıkmışlar kollarımı, değil mi? Hadi başlayalım. Aa, bak kollarımız arkada Serdar.
Oha.
Kollarımız bağlı. Lan ne oldu orada?
Lan kolum kırıldı. Kolum koptu.
Orada benim kollarıma ne oldu? Oha.
Abi yandan da geçiliyor, saçma bu.
Ney?
Yandan geçiliyor. Orada şey var iki tane.
Hayır hayır. Bak bak kollarıma bak şimdi. Aa gördün mü, kollarım uzuyor. Oha, adam beni yakalamaya çalışıyordu.
Lan kolunu çalacak.
Bak bak. Kollarımızı bayağı uzattık. Aa kesilmemesini sağlayacağız burada.
Ah.
Eyvah, orada çok az gitti sanki.
Gitti gitti.
Aa bırakınca dönüyor bu. Basılı tutunca dönmüyor, anladın mı?
Anladım.
Adamlar geldiğinde şey yapmaya çalışacağız. Eyvah bak kollar gidecek.
Aa hiç gitmedi.
Kollar niye hiç gitmedi?
Oğlum gitmiyor ki hiç.
Aa la. Kollarım kısalmıyor bak.
Evet baka girdi kolun.
<laughs> Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu...
Bu ne oğlum?
Aa kollarımızın uzunluğuna bakıyorlar e, oyunun sonunda.
Evet.
Bak bak üç x.
Oo.
Çok da uzatamamışım lan kollarımı.
Ama hiç kesilmedi.
Evet şimdi arkadaşlar Serdar da bak al bırak elini şimdi. Kesilmiyor bu arada.
Aa kesiliyormuş.
Aa kesiliyor değil mi?
Aa. Da yürü git.
En fazla bu kadar oluyor Serdar, gördün mü? En fazla bu kadar kesiliyor. Çünkü şeyin uzunluğu bu kadar ya.
Hmm.
Orada elimiz bağlı. Oğlum dur lan, düz git biraz.
Abi bu çok zor kontrolü.
Serdar dönerken kesilmiyor galiba ve dönmezken kesilmiyor. Bir şekilde kesin bak, bir yap bir dön bir. Dön bir.
Senin o. <laughs>
Aa ne oldu lan, kolları baya küçük oldu arkadaşlar.
Senin ben o. <laughs>
Bak bak dön şimdi.
Lan.
Dönerken gitmiyor kollar. <laughs> Arkadaşlar bakın siz bu oyunu oynuyor musunuz?
Ah.
Oğlum.
Ah.
Arkadaşlar siz bu oyunu adamı gördüğün an Serdar şu cümleyi bir kuramadı. Adamı gördüğün an bırak dönsün o. Aynen. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyor musunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Ve like'larınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok kötü şu an. Yürü git lan.
Evet Serdar çok iyi gidiyorsun.
Çok kötü. İki bile değil.
Ve kaç yapacak? Ben üç x'in ortalarının biraz üstüydü.
İki bile değil.
Evet Serdar ne kadar yaptı? Yani fena değil sana göre.
Oo.
Aa bu santimi galiba üç yüz seksen yedi yapmışsın. Benim altı yüzlerde bir şeydi. Evet şimdi sıra bende arkadaşlar. Bak ben bu oyunu çok iyi oynuyorum Serdar'a göre. Bak kollarım hiç kesilmeyecek.
Ya lan.
Aa bak gördüm, adamı uçurdum lan.
Aşağı düşünmüyor.
Aşağı düşüyorduk.
Düşünmüyor ki.
Bak bak. Lan hayırdır lan sana?
Bak görüyor musun? Kaçıyorum ondan.
Aa, kesildi.
Bazen kesilebiliyor. Oğlum uçuyorum lan. Aa, şöyle yapınca ne oluyor? <laughs> Uçuyor sandım ha. Gel gel gel. Gel gel. Aa, ne oldu lan? Oo, bak bak iyi geçtim oralardan. Ama oyun bitmek üzere.
Kontrol zor.
Artık ben Serdar ne yapmalıyım? Büyümeliyim. Oo, çok iyi geçmedim mi?
Aa, azıcık kesildi.
Ya gitti orada bir şeyler.
Azıcık.
Orada bir şeyler oldu ama.
Oyun daha bitmiyor oğlum, hani bitiyordu.
Lan.
Aa, gitti bayağı.
Ya tam buradan sağ salim geçersem.
Aa. Aa, kesilmedi. Bak bu mesela bug abi.
Orada kesilmiyor Serdar. Evet.
Orada kesilmesi lazım.
Kolum bayağı uzun oldu bu arada. Görüyor musun? Bak ne kadar oldu. Oo bak altı yüzleri geçer bu. dört yüz doksan sekiz. Ya o başka bir şey herhalde. Ve arkadaşlar yine fena değildim bence ya. Evet şimdi sıra Serdar'da.
Ben daha iyiyim moruk.
Aa bak sağ üstte kol sayısı var. Gördün mü?
E, evet. Ah.
Bak kesildiğinde düşüyor. dörtte üçe düştün. Bak ona dikkat et. beşsin şu an Serdar. Bak beşsin hala.
Aa, alamadım ki.
Alamadın alamadın. Bak yediye yükseldin, düşme şansı da var Serdar eğer kolun küçülürse. Bak altıya düştü.
Altıya düştüm.
Gördün mü?
Lan oğlum alamadım.
O, o uzunluğu galiba Serdar. Yani ko-, ne kadar kol sayının olduğunu gösteriyor. Bu arada kolun şu an bayağı iyi gidiyor. Serdar çok az kaldı, hadi lan. Kesme kollarını. Oğlum niye bilerek oradan geçiyorsun? Ve <laughs> hani düşürmüyordu.
Abi çok zor kontrol ya.
D-, yani düşebiliyorsun oyunda. Değil mi arkadaşlar, bakın.
Kontrol zor.
Şöyle bak, kollarımı say Serdar bak. Ay kollar gitti biraz. Oğlum bu oyun var ya, cani bir oyun lan. Kollarımızı falan kesiyorlar değil mi?
Evet, biraz cani.
Yani arkadaşlar bayağı canice bir oyun. <laughs> Ve lan niye döndürdüm ben orada? Bak bak bak. Hepsini aldım.
Aga.
Oo, orada fazla gitmiyor ha. Ha bak kollarımızı küçültüyorum burada. Şey olmasın diye, anladın mı?
Evet.
Kesilmesin diye. Bak.
<laughs>
Hayır ya. Yere düştüm ya. Öyle yap bak.
Bu tarz şeylerden korkan tayfa izlemesin bu videoyu.
Tam bir kolun kesileceği zaman Serdar kolunu küçült, tamam mı? Arkaya ver. Tam mesela buraları küçült aynen.
Lina.
Hatta orada döndürmek daha mantıklı bak bu, bu kısımda.
Lina. Lina. Lina.
E, değil mi Serdar? Bu kısma döndürürsen onlar zaten altta ya o çizgiler.
Evet.
Ha buralarda kolunu şey yap. Karışık yap rastgele. Oğlum kolun bayağı iyi gidiyor. Hadi. Tam burada arkaya alma kolunu burada.
Vallahi beni çek. Ah.
Heh, gördün mü? Arkaya almadın. Arkaya alsan sen gittiğinde kolun şey olurdu. Oğlum süper gidiyorsun, devam et. Hadi burada böyle full böyle git burada. Lan yap öyle aynen. Kolun kesilmiyor öyle gidersen.
Ah! Ah!
Oğlum hayır, sakın kollarına bir şey olmasın. Bitmek üzere bak.
Dur dur.
Hadi. Kay sağa düşsün, orada aşağı düşüyor. <laughs> Evet.
<laughs> İki kere düşüyordum bu arada.
Fena değil. Benim kadar olmasa da. Şöyle bakalım.
Seni geçtim ha. <laughs> Bak altı yüz altmış dört.
Ben de bu arada bayağı üstlerindeydim. Böyle bir şey değil miydi? Evet neyse.
Oha, kameraya koy.
Şimdi ben de <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Bir koydu tripoda.
Evet bak mesela. Gel gel gel.
yedi, dokuz.
Wow.
Şu an dokuz.
Oo, nasıl gidiyorum?
sekize düştün. on iki, on bir,
Nasıl gidiyorum?
on dört.
Oğlum. Hayır. Ya ben çok iyi gidiyordum, orayı görmedim ki. <laughs> Ya gerçekten ben orayı görmedim ya. <laughs> Ben ne yaptım ya? Arkadaşlar bakın şimdi sıra Serdar'da.
Ah, koluma vurdu.
Oğlum harbiden benim kollarım bayağı iyi gidiyordu ya. Arkadaşlar sizin bu oyunda rekorunuz kaç? Kaç?
Kaç.
<laughs>
<laughs> Hani bir söyleyin kaç.
Oğlum ya az önce çok iyi gidiyordum arkadaşlar. Ben niye mal gibi yere düşüyorum ki ya? Hayır lan.
Uçtum. <laughs>
Uçtu arkadaş, orada bir şey oldu, hile yaptı. Hack açmış ya.
Yalan. Yalan.
Hile yapma şey. Hadi lan.
<laughs>
Oo arkadaşlar bakın. Bitmek üzere hadi. Lan adam, adam öldü. <laughs> Gördün mü?
Evet.
Orada ben sonra dümdüz giderdim, aşağı düşerdim. Oha.
O görünmüyor.
Dörde, dörde ulaşalım artık.
Görünmüyor.
Hadi. İşte bu.
Yeah, rekor.
Dördün tam ortası değil mi?
dokuz yüz kırk.
Bak şimdi Serdar seni geçer miyim? İzle şimdi.
Yani yok.
İzle şimdi. Aşağı düşmezsem zaten her türlü geçerim. Bak buralarda döneceğiz abi. Oyunun taktiğini anladım.
dört şu an. üç, üçe düştü.
Tamam buralarda dönelim.
<laughs> Yine gitti.
Yok yok.
Geri dört.
Bak şöyle dönüyoruz arkadaşlar buralarda full.
üçe düştü.
Kollarımız havada kalsın ki.
iki.
Oğlum fazla alamadım orada. Gel gel. Gel. Vurayım seni. <laughs> Oo, bak gördün mü Serdar?
dokuz. sekiz.
Oyunun mantığını anladığım için arkadaşlar çok sıkıntı olmuyor. Bak bak. Oo.
Direkt içinden geçiyor ya. Mantığa bak.
Bilerek içinden geçiyorum oğlum. Bak buralarda kollarımız üstte kalıyor. Bak görüyor musun? Hiçbir şey olmuyor kollarımız arkadaşlar.
on.
Evet.
<laughs> Bir düştü bu arada bir tane.
Ay. Buralarda böyle gideceğiz. Tamamdır. Full böyle gidiyor Serdar şuraya kadar. Gel gel gel, pataklayayım seni.
on ikiye düştün. on üçten.
Şu an ne kadar? dört, dört buçuk yapmış mıyımdır? Sen dört buçuk yapmışsın. Hadi lan. Hadi. Ah be, sen dördün tam ortasındaydın.
Benim altı yüz altmış dörttü benim.
Ya o, onlar biraz değişik ama sen dördün tam ortasındaydın Serdar.
Evet.
Oğlum var ya, o dördü geçeceğim lan. Bak oyunu yavaş yavaş daha yeni anlıyoruz arkadaşlar. Aslında güzel bir oyun ha. Oo bak dümdüz geç buralardan.
Ölüyordum. Rina, Rina, Rina.
Geç buralardan, geç buralardan. Bunlar seni sevmiyorlar.
Ranga, ranga, ranga.
Onlardan geç buradan.
Aga deme öyle şeyler.
Evet geç geç geç. Oğlum bayağı iyi gidiyorsun.
Seviyordur belki.
Dön dön dön. Full dön burada Serdar.
Ulan dünya bir kere de benim için be.
Dön bakalım, dön bakalım. Oğlum sen niye düz oluyorsun? Bak düz oldun.
Bak kırılıyor.
Orada hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Hayır basma oraya. Dümdüz geçsin o. Dönerek geçsin. Sen orada çok yanlış yaptın ha. Burası zor ha.
Şşş, rahat ke. Rahat ke.
Bak bak kolum bayağı arkada oldu. Ha tamam full dön bak. Oyun sonuna kadar full dön. Dön full. Hiçbir şey yapma.
Kanka dönmeyince şey oluyor. Ne oldu oğlum, adam kendini attı.
Tam sağa sola döndüğün an dö- dönmeye başla. Tamam sağ ol.
Rina, Rina, Rina. Sallan.
Bakalım kaç yapacak arkadaşlar Serdar. Evet şu an ben oynuyorum.
Yeni rekor. Allah Allah.
Ve ben bitirdim.
Allah Allah, boş yapma.
Kaç yapacak? dört buçuğun çok az üstünde.
Oy.
Kendi rekorunu biraz daha geliştirdin değil mi? Çünkü az önce tam ortadaydı.
E, evet.
Bakalım şimdi ben kaç yapacağım?
Kaç dakika? on dakika geçmiş lan, ben de oynayayım, rekoru kırayım.
Oyun zevkli bu arada. <laughs> Nah kırdım.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi ben de son kez şu rekoru denemesi yapacağım arkadaşlar. Bakalım. Bak bak.
Sıfır. Üç.
Oo çok iyi gidiyorum.
Ey. Ay.
Ay ay. Ay.
Şey kolbastı oynamıyor gibi, oynuyor gibi değil mi? Arkaya atıyor kollarını.
Hop tek hop tek oynayalım.
Bir oyna bir bana zıplayalım.
Bak bak. Full dön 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 dön.
Mahalle kolbastı.
Orada kolumun bir parçası kaldı sanki. Bak burası çok zor ya.
Altı şu an.
Ha.
<laughs> Dörde düştün abi.
Oğlum.
Üç.
üç mü?
<laughs> Geri yükseldin.
Aa.
Beş. Üç, beş, yedi, on. Hangi takım şampiyon?
Oha tamam.
Dört.
Şu bitiş noktasına kadar Serdar full böyle gitmeliyim.
Kanka altıdasın, neyine gidiyorsun?
Hadi. Ya kol orada biraz küçüldü ya. Uf ya.
Dörttesin şu an.
Şu an leş gibi gidiyorum. Lan onları alsaydım bari.
Arka <laughs> hiçbir şey alamadım. Bu ne altı?
<laughs> Bak üçe bile gelemeyeceğim.
<laughs> Yukarı çıkmıyor bile.
Kaç?
E bak beni, beni böyle mi geçiyorsun?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuzun sonuna geldik. Gerçekten çok keyifli bir oyundu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bence de beğenin.
Kendinize bakın.
Kendinize bakın. Memiş'e kalın ve bay bay.
Memiş oyunda kalın ve bay bay.